Merhaba arkadaşlar. Ee, bağlama ile do minör egzersizler. Ee, bu kitap sevgili Zeki Atagür hocamıza ait bir kitap. Birinci etüdünden itibaren tamamını birlikte çalışmaya çalışacağız. Amacımız, ee, en büyük amacımız bağlama çalmayı öğretmek. Başka bir mantığımız yok ve bunu yaparken de hani asıl düşüncemiz bağlamanın pek çok insana ulaşmasını sağlamak. Ee, şimdi egzersizlere başlamadan önce şu Periskop'taki yayını da açayım. Periskop'tan da insanlar bize bağlansınlar. Ee, hemen şu ayarları açayım. Ardından başlayalım. Bize hem Periskop'tan hem YouTube'dan e, ilerleyen zamanda başarabilirsen Facebook'tan da ulaşabileceksiniz. E, canlı yayınlarla bu işi yapacağız. Basit egzersizlerle başlayacağız. Sonra giderek hızlanarak birinci egzersizden başlayıp yaklaşık dokuz yüz civarında egzersiz var kitapta. Bu dokuz yüz egzersizin hepsini e, çalışmaya çalışacağız. Bakalım bu dokuz yüz egzersizi kaç günde ya da kaç yılda, artık nasıl söyleyeyim bilemiyorum. Ne kadar zamanda çalışacağız birlikte? Bunu bilemiyorum. Yaklaşık üç yıl gibi bir e, zaman yapıyor. Eğer günlük olarak bu egzersizleri çalışırsanız e, bu işi herkesten çok çok daha iyi yapabileceğinizi söyleyebilirim. E, Periskop'taki ayar şeyi başlatalım, yayını ve sonra birinci egzersizimizi yayınlayalım. Birinci egzersizimizi. Evet. Şimdi evet, şu an Periskop'ta da yayındayız. Sesi kısayım. Periskop'taki arkadaşlarımız bizi dilerlerse YouTube'dan da takip edebilirler. YouTube'daki adresimiz Devrim İbiş. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi birinci egzersizimiz do minör dediğine göre Si bemol, mi bemol ve la bemol olacak. Şimdi zaman zaman parçaların içerisinde e, si sesi natürel oluyor. Si natürel sesimiz burada. Si bemol burası. Bizim ilk ama, e, ilk egzersizimizde Hmm, si natürel kullanılmış. Mızrap vuruşlarımız sekizlik notalarda üstten alttan, Ankara tartımı dediğimiz bir sekizlik iki on altılık notalarda da üstten üstten alttan olarak düzenlenmiş. Burada parmak numaraları vesaire de yazıyor. Bunları birlikte çalışacağız. Kitaptan da size bazı notaları e, paylaşacağım zaman içerisinde. Notaları da aşağıdaki linklerden bulabileceksiniz. Şimdi birinci egzersize bakalım. Kalıbı hep aynı. iki sekizlik bir, bir Ankara tartımı, yani bir İzmir bir Ankara tartımı. Bu kalıpta gidiyor egzersizimiz. Şimdi başlayalım. Birinci sesimiz Si. İkinci sesimiz Do. Mızrap vuruşlarımız üstten alttan. Si, Do. Si, Do. Diğer tartımımız Re, Mi, Re. Şimdi tabi burada birinci parmakla alınacak hepsi. Si, Do. Si, Do. Sonrasında Re burası. Re üzerinden devam edeceğiz. Re, Mi, Re. Burası Mi bemol. Bunu dördüncü parmağımızı kullanarak yapacağız. Yani birinci bölüm şöyle. Si, Do, Re, Mi, Re. Mızrap vuruşları üstten, alttan, üstten, üstten, alttan. Evet. Si, Do, Re, Mi, Re. Birinci ölçümüz bu şekilde. Si, Do, Re, Mi, Re. İkinci ölçümüze bakalım. Do sesiyle başlıyor. Dediğim gibi kalıp hep aynı. iki sekizlik, bir sekizlik, iki on altılık şeklinde. Yani Ankara tartımı. Bir tane İzmir, bir tane Ankara tartımı. İkinci ölçü Do, Re, Mi, Fa, Mi. Tabi burada da birinci parmaklarımızı alacağız. Do, Re, Mi, Fa, Mi. Mi ikinci parmak alırken fa sesini, şurası fa oluyor arkadaşlar. Dördüncü parmakla alıyorum. Birleştiriyorum hepsini. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi. Geçiyorum. Üçüncü ölçü. Re, mi, fa, sol, fa. Burada re sesi birinci parmak, mi sesi birinci parmak, fa sesi ikinci parmak, sol sesi dördüncü parmak, yine fa sesi ikinci parmak. Re, mi, fa, sol, fa olacak. Re, mi, fa, sol, fa. Şimdi buraya kadar birleştireyim. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa. Geçtim. Mi bemol sesi var. Mi, fa, sol, la, sol. Bakın burada bir, bir, üç, dört, üç parmak numaralarımız. Sonra e, yine bu şekilde mi, fa, sol, la, sol geçtik, devam ettik. La'yı bemol alıyoruz. Çünkü Kürdili Hicazkar ya da ne bileyim do minör egzersiz olduğu için si, do, re, mi, re, do, re.
Daha yavaş yapayım. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol. Geçtim. E, fa burada birinci parmak. Fa, sol, la, si, la. Fa, sol, la, si, la. Fa, sol, la, si, la. Sonra sol, la, si, do, si. Sol, la, si, do, si. Parmak numaralarına dikkat. Sol bir, la bir, si iki, do dört. Si iki tekrar. Sol, la, si, do, si. Sonra e, la, si, do, re, do, si, do, re, mi, re şeklinde gidiyor. Si, do, re, mi, re. Şimdi hepsini buraya kadar birleştirelim. Nasıl? Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, la, si, do, si, sol, la, si, do, re, do, si, do, re, mi, re. Buraya kadar e, buraya kadar sıkıntı yok. Buraya kadar e, iniş olarak düşünelim. Bunun bir de çıkışı olacak. Onu da yapacağız. Şimdi bunu biraz hızlandırmak gerekir tabii. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi. Buraya kadar yani bunu hızlandırmakta fayda var. Bunu metronomla çalışmanızda da fayda var arkadaşlar. Eğer yeni başlayan biriyseniz altmış metronomda, metronomla birlikte altmış hızında çalın. Eğer ilerleyen ya da ilerleyecek, ilerlemiş bir bağlama çal, çalan kişiyseniz, nota biliyorsanız bunu daha da hızlandırabilirsiniz. Yani çok çalıştıysanız. Si, do, re, mi. Tabii burada son olmadı. Bir daha yapalım. Bu yine olmadı. Evet, böyle şeyler başınıza gelebilir. Ee, üçüncü parmakla Re'nin bitmiş olması gerekiyor. Ee, parmaklarınızı buna göre ayarlayın. bir, bir, üç, bir, dört, üç, sonra bir, bir, iki, dört, iki parmak numaraları. Sonra bir, bir, iki, dört, iki, sonra bir, bir, üç, dört, üç, sonra bir, bir, iki, dört, üç, iki, sonra bir, bir, iki, dört, iki, sonra bir, bir, iki, dört, iki yine. Sonra bir, bir, üç, dört, üç. Burada birinci bölüm bitmiş oluyor. Aşağı iniş egzersizimizin iniş kısmı. Bir de bunun çıkışı var. Şimdi önce inişi bir doğru bir şekilde çalalım. Uzunca bir süre çalayım sizin için. Bir daha çalalım. Birinci bölüm böyle. Bunun bir de çıkışı var. Bu. Bir de şunu tekrar dönüşüne bakalım. Do sesiyle başlıyor. Do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, do ve do minör akor. Evet, birinci egzersizimiz bu şekilde. Ee, egzersizimizin dönüşünü de çalışalım şimdi. Re'de kalmıştık. Ee, Re'de kalmıştık. Ee, Do, Si'ye varmamız lazım. Bunların her biri birinci parmak olacak. Do ve Si. Do, Si, Do, Re, Do. Burada bir, bir, iki, dört, iki. Sonra Si, La, Si, Do, Si. Yani e, Si buradaydı. La, Si, Do, Si. İkinci parmakla kaldık burada. Bakın dikkatinizi çekiyorsa. Ee, sonra La, Sol, bir, bir. Sonra e, La, Si, La. La, Sol, La, Si, La. Bakın burada da iki ile kaldık. Sonra e, Sol, Fa, Sol, La, Sol. Burada bir, bir, üç, dört, üç kullandık. Sol, Fa, Sol, La, Sol. Sonra Fa, Mi, Fa, Sol, Fa. Fa, Mi, Fa, Sol, Fa. Bakın Fa, Mi, Fa, Sol, Fa doğrusu bu. bir, bir, iki, dört, iki. Sonra Mi, Re, Mi, Fa, Mi. Burada da bir, dört, bir, iki, dört, iki. Sonra Re, Do, Re, Mi, Re, Re, Do, Re, Mi, Re, bir, bir, üç, dört, üç. Sonra Do, Si, Do, Re, Do. Ardından bir do minör akor basabiliriz. Do, Mi, Sol, Mi bemol.
Budur. Bir birlikte hepsini çalalım şimdi. Önce yavaşça çalalım. Si, do, re, mi, re, do, re, pardon. Si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, do, re, do, si, do, re, mi, re. Sonra do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, do. Evet, birinci egzersizimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, çalışmaya başlarsanız, çalıştığınız zaman da altına yorumlar yaparsanız e, seviniriz. Dilerseniz e, yaptığınız çalışmalarınızı da video olarak gönderebilirsiniz. Bunları daha sonra ben e, sizler için editleyip belki de farklı bir şeyler yapabiliriz. E, ayırdığınız zaman için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Birinci videomuz bu kadar. Tabii bunu e, ben daha önce çalışmıştım. Biraz daha hızlı bir şekilde çalınabilir. E, önemli olan hızlı çalmak değil, düzgün ve net çalabilmektir arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Şimdi bunu çalalım. Şu olacaktı. Bir daha çalalım. Pardon. Tabii canlı yayınlarda böyle aksaklıklar olabiliyor. E, dolayısıyla e, yapılan hataları hoş görmenizi ümit ediyorum. Bir dahaki egzersizimiz yarın olacak. Canlı yayınımızın saati on dokuz olacak. on dokuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.